Önemli bir görüntüyü görmektesiniz. Azerbaycan ordumuza ait SİHA'nın Ermenistan ordusuna ait mobil İHA yer kontrol istasyonu imha ettiği ifade ediliyor. Dün Ermenistan tarafından İHA'larla bilindiği gibi Azerbaycan ordumuza saldırı düzenlenmişti. Bu İHA'ların kullanıldığı yerin Azerbaycan ordumuz tarafından keşfedildiği ve daha sonrasında yok edildiği ifade edilirken Ermenistan medyası ise bu gelişmelerden endişe duyuyor. Görüldüğü gibi hala akıllanmamışlar. Ermenistan medyası sözde Artsakh Cumhuriyeti'nin ilanının otuz ikinci yıl dönümü şeklinde haberler paylaşıyor. Ermenistan'da bir gram beyin yoktu. Hala da olmamaya devam ediyor. Yine Azerbaycan'ın bilindiği gibi Ermenistan'a yönelik bir açıklaması vardı. Uçakların G P S'ine yönelik karıştırma uygulanıyor açıklaması vardı. Ermenistan bunu reddederken son olaylara ilişkin, özellikle radarlarının vurulmasına ilişkin ise herhangi bir açıklama yapmamışlar. Sınırdaki durumun nispeten istikrarlı olduğu ifade ediliyor. Azerbaycan medyasında ise gördüğünüz görüntülere yönelik haber paylaşılırken Azerbaycan ordusunun düşmana yönelik operasyonundan görüntüler paylaşılıyor.